Merhaba, Deniz ben. Minor Visuals Video Prodüksiyon şirketinde ürün reklamları ve tanıtım filmleri hazırlıyoruz. Hazırladığımız bu filmler hem yerli hem de yurt dışı pazarında izleyicisiyle buluşuyor. Yapılan işi kabaca ikiye ayırabiliriz. Çekim ve post prodüksiyon. Biz tabii ki çekimlerde elimizden gelen en iyi görüntüyü yakalamaya çalışıyoruz ama işin yine de büyük kısmı post prodüksiyonda çözülüyor. Tüm post prodüksiyon süreçlerinde BenQ S W iki yüz yetmiş bir dört K yirmi yedi inç monitörleri kullanıyoruz. Öncelikle kurgu sürecinde dört K yirmi yedi inç bir panel çalışma alanını çok rahat görmeyi sağlıyor. Ancak bu monitörü diğerlerinden ayıran en büyük fark bir milyardan fazla rengi görüntüleyen bir panel olması. Bu monitör Adobe R G B renk uzayına sahip. İşlerinizi, çalışmalarınızı bu kadar geniş bir renk uzayında bu kadar gerçeğe yakın görmenin işi farklı bir boyuta getirdiğini düşünüyorum. Bunun gerçek hayatta ne demek olduğunu kendi gözlerinizle görmenizi çok isterdim. Renk uzayından bahsetmişken çok sevdiğim farklı bir özellikten bahsedeceğim monitörle ilgili. Monitör bir puck'la beraber geliyor. Puck sizin daha önceden tanımlanmış renk profilleri arasında hızlıca geçiş yapmanızı sağlıyor ve farklı yayın standartlarında işlerinizin nasıl görüneceğini hızlıca görmüş, kıyaslama şansı yakalamış oluyorsunuz. Cihazın üzerinde profesyonel kullanıcıların ihtiyaç duyabileceği tüm portlar mevcut. S D kartınızı monitöre bağlayıp bilgisayarınıza aktarım yapabilirsiniz. Klavyenizi, mouse'unuzu, tabletinizi de doğrudan monitöre bağlayabilirsiniz. Örneğin ben U S B Type-C üzerinden laptopuma direkt bağlayabiliyorum. Ayrıca bir adaptör ya da dönüştürücü kullanmam gerekmiyor böylelikle. Çok daha fazla teknik özellikten bahsedebiliriz ancak profesyonel kullanıcıların çok takılmadığı, yine de benim için hala çok önemli olan başka bir konuya değinmek istiyorum. O da cihazın tasarımı. Çok sade bir tasarıma sahip, ince çerçeve, mat görünüm, ayarlanabilir yükseklik. Her gün bu kadar uzun süreler bakmak zorunda olacağım bir şeyin kötü gözüküyor olması beni biraz üzerdi doğrusu. O yüzden tasarım da benim için bir tercih unsuru oldu. BenQ S W iki yüz yetmiş bir bizim için bütün ihtiyaçlarımızın tek bir yerde toplandığı bir çözüm gibi.